Herkese selam. Bugün Adana Havalimanı'ndayız. Bodrum Milas'a uçağımız var ve ufak bir tatil yapacağız. Bu tatil serüvenimizde sizlerin de bizlere ortak olmasını istiyoruz. Ee, tatilimiz başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şu an havalimanında beklemekteyiz uçağın gelmesini. Duru'nun bu arada ilk tatili. Babasıyla şebeklikler yapıyorlar.
Bugün
Şu an uçağa doğru yürüyoruz. Duru biraz şaşkın aslında. İlk defa tatil yapacak. Yabancı insanlara da çok alışık değil. Ama artık alışması gerekiyor. Uçaktayız. Birazdan kemerleri bağlayıp uçağın kalkmasını bekleyeceğiz. Tabii ki Duru durmuyor.
Sayın konuklarım.
I will give you the last weather information of Bodrum during descent.
Şöyle şekilde Duru'nu bağladık arabada.
Have a nice flight.
Emniyetli bir şekilde uçağımız kalkıp Bodrum Milas'a gideceğiz.
Cabin crew, flight time check, cross check.
Bebek arabamız geldi. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz otele giriş yaptık. Bizi çok güzel ağırladılar. Ee, güzel ağırladıkları zaman ben telefonu tutamadım. Utandım biraz.
İkinci kat, second floor.
Şimdi odamıza gidiyoruz. Çok ilgilendiler gerçekten bizimle. Şu anda odaya gidiyoruz zaten. Evet, odamızı sizinle birlikte göreceğiz.
Kapıyı tut.
Tuttum. Şu şekilde çok spor ve güzel bir oda. Hemen sizinle manzarasına da bakalım. Çok güzel değil mi? Oda girişini birlikte yapmıştık. Şimdi de birlikte e, odanın bölümlerine bakalım. Şöyle banyosu,
Gel bebeğim. Gel bebeğim.
havlular falan çok temiz gerçekten.
Bir şey olmaz, herkes geldi oğlum.
Ve duşakabin. Yeni geldi. Şöyle valizleri göstereyim. Duru için de ayrıyeten küçük bir yatak gelecekmiş. Onu söylediler. Şöyle Özcan da fotoğraf çekiyor. Manzarası mükemmel değil mi? Aydın Didim burası aynı zamanda.
Şöyle oteli de göstereyim. Kahve içip bir mola yapıp size biraz detaylı çekim yapacağım. Ee, Duru Kuş da biraz güneşin e, ortalamasını bekliyor. Yanmasını istemiyorum çünkü. Şöyle şimdi birazdan kahve içmeye gideceğim. Gel. Şöyle içeceklerin ve atıştırmalıkların olduğu bölüm. Selamlaştık.
Tane alayım. Sade.
Ben bir sütlü kahve alabilir miyim?
İki tane olsun ama iki tane sade.
Evet. Şöyle. Şurası da yiyeceklerin olduğu bölüm. Otelde şöyle. Burası giriş oluyor. Bugün aynı zamanda otelin açılışıydı. Şöyle animasyon ekibi hazırlamışlar çocuklar için. Bu otel aynı zamanda e, çocuklar için de bol aktiviteli olan bir otel. Duru çok anlamasa da çocukların çok eğlendiği. Animasyon ekibinden sonra kahvem masaya geldi. Şöyle göstereyim. Duru'yla birlikte kahvemi içeceğim. Duru, anneciğim. Animasyon ekibi bize doğru geliyor.
İyi bayramlar. Anneciğim. Öğle yemeği için geldik. Şöyle. İlk önce masamızı seçeceğiz. Duru'yu bırakıp yemeklerimizi alacağız. Ben şöyle bir yemekleri çekeceğim. Aşkım ne yiyeceğiz bugün? Şöyle her türden yemek var. Kendi zevkinize göre yemek alıyorsunuz. Patates püresi. Duru. Sen ne yiyeceksin? Duru ya da çorba alacağız birazdan. Katı gıdaya çok geçiş yapmadık. Kolay gelsin. Şöyle hemen sıcak sıcak servis oluyor. Bu kısımda salata bölümü.
Turşu, soğuk mezeler ve en sevdiğim tatlı bölümü. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Çok fazla çeşit var. Bu kısımda meyveler var. Bu şekilde istediğinizi alıp yiyebiliyorsunuz ve oturuyorsunuz. Özcan yemeğini almış bile. Direkt giriş masayı seçti. Şimdi ben yemek alacağım.
Hı?
Şöyle öğlen yemeğim. Patates kızartması, tavuk döner, tavuk kızartma ve bamya aldım. Tavuk çorbası,
Amca arıyor. Amca.
tavuk çorbası burunu. Artık yeme faslına geçebiliriz. Yemekten sonra başka bir yerde görüşmek üzere. Ruru. Ruru'yu da gösterip bay bay yapıyoruz. Sahile geldik şimdi. Biz şimdi havuz başına geldik. Kaydıraklar var burada. Kaydırağın açılma saatleri var. Genellikle çocuklar ve Özcan kullanıyor kaydırağı.
Ben de ilk beyazından başladım kaymaya. Ama çok dik olduğu için çok korktum. İlk başta maviden başlamak gerekiyormuş. Evet. Buraya kadar izlediyseniz, e, sizlere teşekkür ediyorum. Ve tekrardan kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. E, kahvemi içerken sizlere hoşça kalın diyorum. Ve görüşmek üzere.